Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta sadece Darryl'ı kullanarak bir challenge yapacağız. Hazırsanız hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyundayız. Evet, Darryl şu an karşımızda. Bugün arkadaşlar Darryl'la oynayacağız. Yani hiç karakter değiştirmeden Darryl'la oynayacağız. Hazırsanız hemen oyuna başlayalım. Evet, yeni etkinlikler gelmiş. Evet. Bugün Darryl'la oynayacağız. Hazırsanız hemen başlayalım. Evet, oyun başladı. Evet, şurada kutular var. Oraya gidelim. Mortis var, Mortis var. Bir dakika. Hayır, bırak. Dur, dur, dur. Oğlum dur. Neyse gitti. Tamam, tamam. Böyle gidelim. Evet, ultisi de doldu. Orada biri mi var? Bir dakika, şu dairenin içine mi giriyoruz? Heh. Hayır, hayır, hayır. Bir dakika, burada mevzu var. Hayır, hayır. Dynamike bana gelmeyin, bana gelmeyin. Bir dakika. Buraya saklanalım. Ne oldu lan? Abi ben ne oldu demedim. Niye vuramadınız dedim. Hayır. Aa, tik var, tik var, tik var. Hayır lan, hadi lan, hadi lan. Hayır. Oyun dondu, oyun dondu, hayır. Arkadaşlar oyun dondu. Ay ne diyorum ben ya. Oyun dondu, dondu. Arkadaşlar iyice dilim dönmemeye başladı. Bu nedir ya? Arkadaşlar bu challenge'ı neden yaptım ben de bilmiyorum. Darryl'la oynayacaktık. Ve arkadaşlar şunu söylemeyi unuttum. Eğer böyle Brawl Stars'ta hangi karakterle oynamamı istiyorsanız yorumlara belirtmeyi unutmayın. Evet. Darryl'la oynadık, kaybettik. Bir dakika. Şarjım da bitiyor arkadaşlar. Evet. Şimdi savaş topuyla oynasak nasıl olur acaba? Savaş topuyla oynayalım. Evet. Oyun açılacak ve bakalım kazanabilecek miyiz, kazanamayacak mıyız? Evet, başladı. Abi biri var, biri var, biri var, hadi. Hayır, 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 hayır.
Hayır. Hayır. Ya kaybettik. Kesin kaybettik. Yok, kaybetmedik. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Canım bir canım. Hadi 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 hadi. Hadi. Bu nedir ya? Bir dakika, tara var, tara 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 tara. Hadi hadi hadi, vurdum vurdum vurdum. Vurdum vurdum. Hayır. Hayır. Evet evet ama kazanacağız, kazanacağız. Geliyorum. Bir dakika, buradan geliyorum. Buradan gidelim. Hani görmesinler diye. Gelin lan buraya. Gelmeyin gelmeyin ya da gelmeyin. Boş verin boş verin. Ne hadi lan. Hayır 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 hayır. Oyunu kaybediyoruz galiba. Aha vurdum vurdum vurdum. Hadi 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 hadi. Tarayı vuramadım. Canı birdi. Arkadaşlar Darryl'la bir tane maçı kazanamadık. Yani bir tane bile maçı kazanamadık. Bir dakika, dükkan ücretsiz bir şey gelmiş. Ne gelmiş çok merak ettim. Evet. 16 tane para gelmiş. Evet. Şimdi bir görevlere bakalım. Darryl'ın görevleri var mı? Hayır, Darryl'ın görevleri yok galiba Darryl. Darryl'ın görevleri galiba yok. Evet. Şansımıza bugün de Darryl'la challenge yaptık yani. Ben bütün maçları kaybederim yani. Ben fazla Darryl'la oynayamıyorum. Evet. Hadi bir kere daha oynayalım bakalım. Belki kazanırız. Belki. Hadi hadi. Evet, kazanacağız kazanacağız. Evet. Ne oluyor lan, ne oluyor? Ölmedi. Evet tamam. Arkadaşlar canım bir kaldı, ölmedim. Bir dakika.
Hadi hadi hadi. Evet. Buyurun. Hadi hadi, geliyorlar geliyorlar. Hayır. Hayır. Ve kazandık arkadaşlar. Sonunda be. Sonunda Darryl'la kazandık. Evet. Yani iki maç kaybettik. Bir maç kazandık. Olsun olsun yine de. Oyunu kazandık ya. Evet. Darryl, gözlerimin içine bak. Bu sefer kazanacağız. Kazanacağız Darryl. Hadi bakalım. Evet. Karşı taraf yine bizi öldürecek gibi gözüküyor. Bir dakika. Hayır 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 hayır. Aa, Edgar geliyor, çok kötü oldu. Hayır, hayır, hayır. Abi kaçın, abi kaçın, hayır. Hayır. Kesinlikle kaybettik arkadaşlar. Hayır, hayır. Yine kaybettik. Hayır. Hadi hadi hadi. Tamam, bir kişi kaldı, hadi. Yes, tamam tamam. Hadi. Hayırdır la. Bir dakika geliyorum. Aha, aha buraya düştü. Aha, aha, aha burada burada. Hayır. Tamam tamam. Yani gol atmak zorundayız. Hayır, gol atamadılar. Bir dakika bir dakika bir dakika. Hadi. Hayır, kaç kaç. Aa. Evet, oyunu kaybettik. Kesin kaybettik yani. Hayır, kaybetmeyeceğiz. Kendime güveniyorum. Kaybetmeyeceğiz bu oyunu. Fena gaza geldim. Dur. Hayırdır hayırdır. Neyse. Fazla gaza geldim ve oyunu kaybettim. Aha, adam geliyor. Adam geliyor. Aha. Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. Halay çekiyorum resmen. Adamlar bir tane vuramadı diyecektim. Adamlar vurdu beni. Evet, oyunu kaybettik arkadaşlar. Çünkü 1-0 yenileceğiz.
Koşun. Ve kaybettik. Arkadaşlar bir maç kaybettik. Yani bir maç değil, bir maç kazandık. 3 maç kaybettik. Evet, çıkalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun burada sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.